Umut Vagcom'dan herkese selamlar. Porsche araçlarda Apple CarPlay aktivasyonu yapılabilmesi için Car, Set, Sistem, Yazılım Güncelleme, Versiyon bilgileri kısmının resmini bize WhatsApp'tan atmanız yeterli olacaktır. M A iki olarak başlayan tüm Porsche grubu araçlara çalışmamız mevcuttur. Apple CarPlay aktivasyonu ile birlikte Android Auto'yu da aktifleştirebiliyoruz. Bu işlemler yapılırken herhangi bir delme, kesme, biçme veya da aparat takma gibi işlemler yapmıyoruz. Sadece aktivasyon işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bu aktivasyonu araç gelmeden de yapabiliyoruz. Detaylı bilgi almak için sıfır beş yüz beş dört yüz altmış altı sıfır otuz dokuz nolu iletişim numarasından irtibata geçebilirsiniz. Veya da Google'a Umut Vagcom yazıp mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Mağazamız yoğun olduğundan dolayı gelmeden yarım saat bir saat öncesinde aramanızı tavsiye ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın.